Arkadaşlar merhaba. Geçtiğimiz videoda veri tabanı nesnelerimizi oluşturmuştuk. Veri tabanı tablolarımızı oluşturmuştuk. Migration nasıl yapılır? SQL Server üzerinden tablolar nasıl oluşturulur? Bunları görmüştük. Şimdi veri tabanına yapacağımız ekleme, silme, güncelleme ve listeleme operasyonlarımızı, işlemlerimizi yazalım. Bunun için arkadaşlar şimdi generic dediğimiz bir yapı var. Şimdi generic yapı nedir? Kısaca bundan bahsetmem gerekiyor. Generic yapılar C# programlama dilinde kullanılan ve veri tiplerinden bağımsız olarak çalışabilen, yeniden kullanılabilir kod bloklarıdır arkadaşlar. Yani kod blokları oluşturup oluşturmanın bir yolu diyelim. Generic dediğimiz yapılar içerisinde koleksiyonlar, algoritmalar, veri yapıları gibi çok geniş bir alanı kapsar, alanda kullanılır. Özellikle aynı mantığı paylaşan, yani aynı türden örneğin ya da aynı işlemi yapan mı diyeyim gibi fakat farklı veri tipleriyle çalışan yapılara, kodlara, kodları yazarken daha doğrusu kullandığımız bir yöntem arkadaşlar generic dediğimiz yapılar. Örneğin ben bunu göstersem daha iyi anlayacaksınız ya. Evet, ben bunu size göstereyim. Şimdi arkadaşlar biz veri tabanına yapacağımız işlemleri gelip Data Access katmanı içerisinde oluşturabiliriz. Siz veri ile ilgili işlemler, veri tabanı ile ilgili, veri erişimle ilgili işlemler Data Access'te olur. Ama ben bunu Core katmanında yazmayı tercih ediyorum. Core katmanında yazarak bu işlemi hem Data Access katmanında hem de Business katmanında kullanmayı tercih ediyorum. Yani iki katmanda da çağıracağım için yapılacak işlemleri Core katmanında yazmayı tercih ediyorum. Bunun için Core katmanında burada Abstract diye bir klasör var. İçi boş. Onun ismini değiştirelim. Geliyorum Data Access diyorum arkadaşlar. Data ile ilgili çalışmalar yapacağım için Data Access diyorum. Ve buradaki yazacağım class'ları Data Access katmanında miras vereceğim. O yüzden. Şimdi repository dediğimiz mantık var arkadaşlar. Bir de repository'ler. Repository'ler kod tekrarını önlemek için yaptığımız aslında çalışmadır. Nasıl? Örneğin bizim veri tabanına yapacağımız temel CRUD operasyonlarında ekleme, silme, create yani CRUD dediğim gibi işlemlerde Ben her nesnem için, her veri tabanındaki tablom için ayrı ayrı sınıflarda sürekli aynı işlemleri silme, ekleme, güncelleme, listeleme, şartlı listeleme gibi işlemleri her nesnem için yapmam gerekiyor. Bunları yani hepsinin için teker teker ayrı ayrı yapmak tamamen bir amele yöntemi yani kendimizi yormaktan, kod tekrarına düşmekten başka bir yöntem değil. Bunu önlemek için arkadaşlar repository dediğimiz mantık, kod mantığıyla, kod yaklaşımıyla çalışıyoruz. Burada işte bahsettiğim jenerik yapıları kullanarak, bu jenerik yapıları kullanarak yazacağım repository sınıflarına jenerik olarak veri tabanı tablolarımı vereceğim ve bunlar bu sınıfları kullandığım yerde benden hangi işte sınıf için veri tabanı tablom için çalışıyorsam bunun karşılığı olan sınıfı isteyecek benden. Ve bu sayede bir kere yazmış olacağız aslında kodu. Bunu anlamak için yazmak gerekiyor. Tabii böyle anlatınca havada kalıyor. Bunun için arkadaşlar geliyorum Data Access klasörü içerisine, klasör içerisine bir interface ekleyeceğim. Add dedim. Interface. İsmi interface'ler büyük I ile başlar arkadaşlar. Bu bir genelleşmiş bir yazım prensibi diyeyim. I entity repository diyorum. I entity repository. Enter dedim. Interface'imi ekledim. Hemen interface'imin public olduğunu belirtiyorum. Şimdi jenerik yapı dedik. Bunu nasıl kullanacağız? Arkadaşlar ben jenerik yapıları kullanmak için kullandığım class'ın hemen bitişiğinde küçüktür büyüktür işaretini yazarak buranın bir T ya da isterseniz A, B, C deyin. Genelde T olarak isimlendirilir. Buraya bir T yazarak bunun bir nesne alacağını, bir sınıf alacağını belirtiyorum. Ve bu alacağı sınıfın bir koşulu olması gerekiyor. Nasıl, hangi türde veri sınıfları alacağını belirtiyorum. Where diyorum. T class virgül. Bu bir IEntity. Tabii IEntity buraya using'ini eklememiz gerekiyor. IEntity sanırım yok mu? Ha, IEntity oluşturmamışız. Onu hemen oluşturalım bir de. Onu da göstereyim arkadaşlar size. Şimdi buradaki IEntity aslında şöyle. Buradaki entities klasörü içerisine geliyorum. Buraya bir class daha ekliyorum arkadaşlar. Daha doğrusu bir interface ekliyorum. IEntity diyorum arkadaşlar buraya. Geliyorum, public diyorum. Kaydediyorum. Sonra benim buradaki user'ıma User class'ıma gelip diyorum ki sen bir I entity'sin. I entity'sin. Şunu kopyalayayım. Diğerlerine de yazacağız çünkü. Operation claim'e geliyorum. Diyorum sen bir I entity'sin. User operation claim'e geliyorum. Diyorum ki sen bir I entity'sin. Article'a geliyorum. Sen de bir I entity'sin. Comment'a geliyorum. Diyorum ki işte sen de bir I entity'sin. Topic'e geliyorum. Topic de bir I entity diyorum. Şimdi tabi buraya referans vermek mi gerekiyor? Tabii. Add project references. Buraya core katmanına referans veriyorum. Article using core entities. Using core entities. Using core entities. Evet. Şimdi burada bütün veri tabanı nesnelerimin aslında bir bunların miras aldığı bir üst sınıf olduğunu belirterek bunların dolu olduğunu, yani nasıl anlatsam, burada yani bu şekilde yapmamızın sebebi tip güvenliği açısından arkadaşlar, sadece belirteceğim class'ların o özellikte olan türdeki class'ların o jenerik yapıda olmasını sağlamak için bu şekilde bir yapıya başvuruyorum. Geliyorum. İşte IEntity olduğunu belirttim. Ardından şimdi interface'lerde neleri tutacağım arkadaşlar? Ben interface'lerde operasyonlarımı tutacağım. Backend'in ilk videosunda göstermiştim. Yanlış hatırlamıyorsam akıllı saatlerle ilgili şarj edilebilir veya edilemez özelliği ile ilgili bir örnek yapmıştık. Basit bir örnekti. Burada ise yine interface'ler tanımlanmamış, yani tamamlanmamış fonksiyonları, operasyonları tutacaklar. Yani burada benim operasyonlarım ne olacak? Ekleme, silme, güncelleme, şartlı listeleme ve hepsini listeleme şeklinde fonksiyonlarım olacak. Ben buraya bunları yazacağım. Geliyorum. Diyorum ki void, yani void geriye bir değer döndürmeyecek. Zaten void add t entity olarak bana gördüğünüz gibi getirdi. Evet, t entity diyorum. Sonra void update t entity diyorum. Void delete t entity diyorum arkadaşlar. Ekleme, silme, güncelleme işlemleri geriye bir sonuç döndürmeyen, geriye bir kullanıcıya bir şey, nasıl söylesem, veri tabanından bir değer getirmediği için void tanımlanıyor arkadaşlar. Ama get, işte mesela get by id veya get all fonksiyonlarını yazacağım şimdi. Yazayım. Mesela t get diyorum. Parantezimi açtım. Burada expression Expression, evet. Function t bool, burada pratikte değil de ben burada filter yazacağım. Bu bir şartlı listeleme işte. Şartlı listelemek için, örneğin bir ID'ye göre getirmek için veya isme göre getirmek için veya herhangi bir özelliğe göre getirmek için bir parametre. Geliyorum bir de list türünde get all diyorum. Fakat buraya da expression yine aynı şekilde function diyorum. T diyorum. T virgül bool filter eşittir. Şimdilik null veriyorum. Evet. Yanlış yazmadıysam böyle. Şimdi burada da bu get ve get all fonksiyonları veri tabanından gidecek. Mesela get benim istediğime özelliğe göre bir veriyi getirecek. Bana kullanıcıya yani bunu gösterecek. Bunun için void tanımlamadım. Yani bu geriye return ile bir değer döndürecek. Aynı şekilde list get all da tüm veriyi istersem tüm veriyi bana aynı şekilde return ile gönderecek. Kullanıcıya gösterecek. Tabi istersek burada da tüm verilerin içerisinde de bir parametre şartlı listeleme yaparaktan verileri getirebiliyoruz. Bu şekilde de bir fonksiyon tanımladım. Bunların her biri birer fonksiyon. İşte bu işlemlere CRUD işlemleri deniyor arkadaşlar. Şuraya yazayım. Şuraya yazayım. CRUD işlemleri. C burada create'e denk geliyor. R burada read. U burada update. D de delete yani silme işlemlerine denk gelmiş oluyor. Kaydediyorum. Şimdi benim bu fonksiyonlarımı yazacağım, tanımlayacağım bir class'a ihtiyacım var. Geliyorum Data Access içerisine sağ tıklayıp üzerine sağ tıklayıp bir class ekleyeceğim. Ve bu class'ımın ismi biz burada veri tabanı işlemleri için Entity Framework Core paketimizi kurmuştuk. Entity Framework SQL Server Design ve Tool paketlerimizi kurmuştuk. Migration'ımızı bu şekilde yapmıştık. Ben burada Entity Framework ile çalışacağım için isimlendirmelerimin başında EF, tabi büyük EF, NI, EF Entity Repository diyorum arkadaşlar. Repository diyorum ve kaydediyorum. Buraya geliyorum, public diyorum. Yine şimdi ben interface'imi bu class'a miras vereceğim. Yani bu class'ım CRUD işlemlerini gerçekleştirecek class. Fakat ben bu class'ımın diğer entity'ler içinde, yani şuradaki article, comment gibi, user gibi entity'ler içinde geçerli olması için bunu da generic olarak tanımlıyorum. Geliyorum buraya T entity diyorum arkadaşlar. Yani T entity dememin sebebi burası article da olabilir, comment da olabilir, topic de olabilir. O yüzden geliyorum buraya T entity diyorum. Ve buradaki entity'lerimin veri tabanına gidip geleceği class'ın burada isimlendirmesini de T context olarak ayarlıyorum. T context.
Şimdi geliyorum. Diyorum ki bu class bir IEntity repository'dir. IEntity repository olarak buraya sen bir T-entity alacaksın diyorum. Bakın zaten altını kızarttı. Altını kızarttı. Diyor ki bakın burada bunları sen getirmen lazım. Bak ne diyor? Add, update, delete, get, get all fonksiyonunu buraya sen implement etmen lazım diyor. Geliyorum. Ama buraya gelmeden önce, yazmadan önce, implement etmeden önce buradaki T-entity'nin ve T-context'in şartlarını yazmam lazım. Şuraya arkadaşlar ya aşağı inip bakın zaten benden zaten onu istiyor. Where T-entity bir class olmalı diyor. Yazdım bunu. Tab tuşuna basarak buraya yazdırdım. T-entity bir class ve benim article common topic user'ım bir IEntity'den miras almış olması gerektiğini belirtiyorum. IEntity'den burada miras aldığını belirtiyorum. Ve bunların new'lenebilir, yani örneği oluşturulabilir bir class olması gerektiğini burada belirtiyorum. Aynı şekilde tabi biraz farklı şekilde where T context diyorum arkadaşlar. T context bir Entity Framework'teki kurduğumuz paketteki DB context sınıfından türemeli. Geliyorum buraya. Install Microsoft Entity Framework Core use local version, yani şu an kullanılan paketi yükle diyorum. Bunu yükledi ve bunun da new'lenebilir olması gerektiğini buraya belirtiyorum arkadaşlar. Bu kuralları sağlayan entity'lerin buradaki işlemleri, şimdi implement ettiğim işlemleri gerçekleştirebileceğini söylüyorum. Yani ben daha sonrasında buraya gelip başka bir sınıf eklemiş olsaydım ve bu IEntity'den miras almamış olsaydı bu veri tabanı işlemlerini bu şekilde gerçekleştiremeyecekti. Buradaki jenerik yapının mantığı da şu şekilde arkadaşlar. Az önce söyledim, tekrar söyleyeyim. Gördüğünüz gibi ben sadece bir tane class ve bir tane interface ile bütün veri tabanı tablolarımı ekleme, silme, güncelleme, getirme, listeleme işlemlerini yapacağım fonksiyonlarımı yazdım. Ve bunu bir defa yazdım. Eğer ben burada bu şekilde jenerik bir yapıda çalışmasaydım her bir nesnem için buradaki işlemlerimi tek tek yazmam lazımdı. Kaç tane nesnem var, veri tabanı sınıfım var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane veri tabanı sınıfım için bu kodları 6 kere tekrar etmem lazımdı. Ancak ben burada dedim ki IEntity repository bir jenerik türde bir veri alacak, bir sınıf alacak. Örneğin ben article'da bir paylaşım yapacağımı düşünüyorum web sitemizde. Ve yapacağım işlem ne olacak? Paylaşım bir ekleme işlemi, yapılan işlem. Yani veri tabanına eklenecek. O yüzden Geliyor buraya yapılacak işlem, ekleme işlemi mi? Bu article mı diye bakıyor. Bu identity mi diye bakıyor. Bir class mı diye bakıyor. Ve article'ı buraya alıyor. T'ye alıyor. Burası artık T değil, article olmuş oluyor. Ardından hangi işlem geldi? Bu tabi business'ta yapacağımız işleme göre gelecek. Hangi işlem geldi? Ekleme işlemi. Article artık eklenecek veri olarak buraya geliyor. Sonra gidiyor EF Entity Repository'e. Gelen entity ve context'i kontrol et diyor, ediyor. İşte Entity Repository'nin içerisinde artık burada T entity ne? T entity bir article sınıfı. Article sınıfı olmuş oldu. Geldi, koşulları kontrol ettirdi. Bu bir identity mi, class mı, newlenebilir mi? Context'i gitti. Nerede context? Concrete içerisinde, context içerisinde social media context. Burada var mı? Kontrol etti. Ondan sonra geldi. Yani article artık ekleme işlemi çağrılmıştı. Ekleme işlemi burada gerçekleşti. Bu şekilde. Bu diğer sınıflar için de aynı şekilde olacak arkadaşlar. Yani ben bunu tekrar tekrar yazmaktansa bir kere yazdım. Artık hep kullanacağım. Şimdi burada ekleme işleminin içerisini doldurmamız gerekiyor. Bunun için buraya using dediğimiz ifadeyi yazıp tab tuşuna basın arkadaşlar. Context new t context arkadaşlar. Buraya var using içerisinde var add entity deyip eşittir. Context'ten gelen entry neyse o. Yani gelen veri article'sa gelen verinin işte article'ın adı, kategorisi, kim tarafından paylaşıldığı gibi özellikleri al. Entry'e gir. Context'e gir. Ondan sonra gel added eklenen verinin, daha doğrusu burada isimlendirme aslında o şekilde. Add entity değil de yani artık bu eklenmiş oluyor. Added entry entity nokta state'i durumu ne? Added entity nokta state. Burada change added entity to add entity. Added entity eşittir entity state nokta added. Ardından context nokta save changes diyorum arkadaşlar. Yani yukarıda tabii yanlış anlamışım. Ben de diyorum niye böyle? Added entity, added entity. Şimdi context'e girdiği zaman artık eklenmiş oluyor. Bu eklenmiş verinin durumunu, entity state'ini ekle olarak belirtiyorum. Ve context nokta save changes'la eklenen veriyi veri tabanında eklenen veriyi artık güncelleyerek verinin güncel veri tabanına işlenmiş halini kaydettiriyorum veri tabanına. Yani şöyle veri tabanını save changes'la değişiklikleri kaydediyorum. Veri tabanına gerçekleşen değişiklikleri. Aynı mantıkla işlemleri ekleme, güncelleme için de yapacağız. Bunun için using'i aslında kopyalayabiliriz. Buraya bunu yapıştırıp burada added entity değil Artık silinen deleted diyoruz. Deleted entity, deleted entity ve burada add değil artık delete çalışmış olacak ve veri tabanındaki değişiklikler kaydedilmiş olacak. Entry, entry bu şekilde. Güncelleme işlemi içerisinde de aynı işlemleri yapacağız. Tek farklar burası deleted değil, updated. Burası da deleted değil, modified arkadaşlar. Modified. Yani aklınıza arabalardan gelsin. Arabaların modifiye edilmiş halini düşün. Güncellenmiş yani. Modifiye ediyoruz burada veriyi. Ardından veriyi kaydettiriyoruz. Kaydediyoruz. Şimdi gelelim listeleme işlemlerimize. Şimdi get işlemi içerisinde yine aynı şekilde using'imizi yazıyoruz arkadaşlar. Using tab tuşuna bastığımız zaman getiriyor zaten. Şimdi bu bize diğerlerinden farklı olarak return ifadesiyle bir veriyi geri döndürmemizi bekliyor. O yüzden gelip return diyorum arkadaşlar. Bir boşluk bırakıyorum. Sen diyorum context'ten bana bir veri set edeceksin. Bu bir entity türünde veri olacak. Ve sen bana bu veriye karşılık gelen ilk değeri getireceksin diyorum. Bunu nasıl diyorum? Buraya gelip bir nokta koyduktan sonra single or default diyorum arkadaşlar. Asenkronik değil. Single or default ve parantezimi sonlandırıp noktalı virgülümü koyuyorum. Bu da benden bir filter bekliyor. Geliyorum filter'ımı buraya ekliyorum. Bir yanlışlık mı oldu? Context nokta set küçüktür büyüktür tentity aç parantez kapa parantez nokta single or default filter. Burada bir hata mı oldu? Burada parantez hatası olmuş arkadaşlar. Burayı gözden kaçırmışız. Hemen şöyle parantezlerimizi koyduktan sonra buranın düzeldiğini göreceğiz. Evet, şimdi get işlemimiz bu şekilde. Yani ben örneğin bir ID gönderiyorum veya bir isim gönderiyorum. İsme göre veri getirmek istiyorum. Geliyor, gelen verideki ismi burada okuyor, yazıyor. Veri tabanına gidiyor. Bunu gelen filtreye göre, yani isme göre veri tabanına gidip ilk bulduğu örneği bize getiriyor arkadaşlar. Karşılaştığı değeri getiriyor. Aynı olan değeri. Ondan sonra get all diyeceğiz. Yine using var context eşittir new t context diyorum. Ve burada da yine return. Burada bu sefer filtreleme işlemi yapılacak. Yani filtreye göre veri var mı diye bir öncesinde kontrol edilecek. Ardından Varsa filtreye uygun veri getirilecek. Yoksa da tüm verileri getireceğiz arkadaşlar burada da. Geliyorum, filter eşit eşittir null mu? Yani filter'da bir değer var mı yok mu? Önce bunu kontrol ediyorum. Eğer varsa yani nullsa, filter eşit eşittir nullsa context nokta set diyorum. Burada t entity diyorum. Aç parantez, kapa parantez nokta to list diyorum arkadaşlar. Ondan sonra buraya bir iki nokta koyup context nokta set, tabii ki yine t entity, aç parantez kapa parantez nokta, bu sefer şarta göre, gelen şarta göre bir varsa, yani filter null değilse, yani burada bir where çalışacak. Where diyorum arkadaşlar. Filter'a göre veriyi ne yap? Listele diyorum. Şimdi biz burada ne yaptık? Gelelim. Buna, bu nasıl bir yazım şekliydi? Bunu anlatalım. Arkadaşlar, burada yaptığımız şey bizim gördüğümüz if else yapısının aynısıdır aslında. Burada bizim şu şartımız sağlanıyorsa soru işaretinden sonraki ilk yazılan yer çalışır. İki nokta üst üsteye kadar olan yer çalışır. Eğer burada yazılan şart çalışmıyorsa iki noktadan sonraki ifade çalışır arkadaşlar. Yani buna ternary operatörü denir. If else ile mantık aynıdır. Yani siz buraya bu şekilde yazmaktansa if deyip filter eşit eşittir null mu diye kontrol ettirip ardından yani null değilse, yani nullsa daha doğrusu, gelip burayı return bu şekilde de diyebilirsiniz. Değilse de else deyip mesela gelip buraya return deyip tekrardan diğer ifadeyi, şu ifadeyi de burada yapabilirdiniz. Fakat yani bu şekilde de yapılır. Ama bu kodu uzatmaktan başka bir şey değil şu an için. O yüzden bunu siliyorum. Tabii if else'in de gerektiği yerlerde yazılması gereken yerleri var. Açık açık yazılması gerekirse daha mantıklı olacak, daha anlaşılır olacak yerler var. Oralarda da kullanacağız. Bu ifadeye, soru işareti ifadesine ternary operatörü denir arkadaşlar. Belirttiğim gibi soru işaretinin solundaki kısım bizim koşulumuz, sağındaki kısımlar gerçekleştiği halde, yani koşulun sağlandığı halde gerçekleşen alan, koşulun sağlanmadığı durumda çalışacak alan olarak belirtiyoruz. Bu şekilde artık veri tabanındaki işlemlerimizi yazmış oluyoruz arkadaşlar. Context'imiz, repository'miz bu şekilde. Hepinize kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.